Motorumun üstünde bir misafir var. Ne güzel de uyuyor. Merhaba. Ne yapıyorsun? Çarşıya gideceğim ben sen. Seni alayım kenara, ben gideyim mi? Kalkmaya da niyeti yok. Ha, uyandın mı sen? Heh. Heh. Hadi gel aşağı alayım seni. Gel. Gel kuzum. Seni aşağı alayım, ben gideyim çarşıya. Gel. Hadi gel bakalım. Hoppa. Hadi bay bay. Görüşürüz.